Selamlar arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Eğer ilk defa kanalıma rastlıyorsanız beni desteklemek için abone olup like atarsanız çok sevinirim. Videomuza geçelim. Bildiğiniz üzere yaklaşık bir senedir devam eden Blackpink'in dünya turu konserleri bugün Seul'de sona erdi. Ve Blackpink bu konserde diğer konserlere göre daha çok duygusallaşıp ağladılar. Nedeni ise dünya turunun son konseri olması. Sonraki etkinlikler, konserlere kadar Blink'lere veda ettiler. O görüntülere bakalım.
Just stay. 지금 이 시간을 멈춘 채 너와 함께라면 나 I could die in this moment. Just 넌 내 마음에 불을 질러줘. 후회 없는 젊음이 타오르게. 또 그래서 어쩌겠단 건데 답답한 너의 세상에서 벗어나 높이 날아갈 테니.
Dile kolay bir yıl. Tabii ki de dünya turunun son konseri olduğu için duygusallaşmaları çok normal. Umarım iyice dinlenirler ve daha sonra yeniden konserler ve birçok etkinliğe yeniden başlarlar. Sizin konu hakkındaki düşünceleriniz neler? Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Hoşçakalın.